Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap okuyoruz. Kral Şakir kitabı okuyoruz. Yarın devam edeceğiz. Bugün yatma vaktimiz. Şakir. Şakir macerayı seven, teknolojiyle yakından ilgilenen, yeni trendleri takip eden eğlenceli bir çocukmuş arkadaşlar. Gizemli olayları araştırmayı sever. Kardeşi Canan'la çok iyi anlaştığı söylenemezmiş. Babası Remzi ve Fil Necati ile vakit geçirmeyi çok severmiş. Arkadaşlar biz Mirket'e kadar okuyacağız. Remzi çocuk ruhlu bir babadır. Kimi zaman sorumluluklarını unutsa da günün sonunda herkesin mutluluğu için elinden geleni yapıyormuş arkadaşlar. Yakın arkadaşı Fil Necati ile video oyunlarını oynamayı çok sever. Kendini bir maceranın ortasında bulduğunda Muhteşem Dedektifler adını verdiği bir ekibin üyesine haline gelir. Arkadaşlar Muhteşem Dedektifler kitabını biliyorsunuzdur. Şu an çıktı.
Evet, şu anda şu anda biz e, durumlar karışık yapıyoruz.
İlk defa çıktı. Evet, dürümler karışık arkadaşlar. Böyle bir kitap.
Ay,
Yarın size nasıl okunduğunu göstereceğim. Nerede kalmıştık? Yani şurada. Gizemi çözmek için heyecanlanır. Ancak biraz saftır. Kimi zaman olayları daha karışık bir hale sokarmış. Fil Necati çocuksu bir yetişkinmiş arkadaşlar. Video oyunlarına, yemek yemeye ve Remzilerin evinde vakit geçirmeye bayılırmış. Kendi kafasında kurduğu dünyada yaşar genelde. Gerçekten çizgi filmlerde hiç anlamıyor. Başlarını belaya sokuyor.
bizde onun maskesi var bu arada arkadaşlar.
Lömpence diye bir dil uydurmuş kendince. Lömpence dil değil, dansı böyle arkadaşlar.
Böyle.
Lömpen lömpen diye bağırıyorlar. Canan evin mantıklı davranmaya çalışan bireydir. Sorunlara çözüm bulmaya çalışır. Aileyi olmadık hallerden kurtaran kendisidir genelde. Diğerlerine göre daha entelektüeldir. Entelektüel arkadaşlar bir bilge ve daha akıllı demek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Bilge de e, çok ders yapıyor demek.
Kitap okumayı ve müze gezmeyi sever. O yüzden bir de biraz bilmiş davranır arkadaşlar. Peki Kadriye'yi oku Kadriye'yi okumayalım arkadaşlar.
Kadri.
Şu alttaki şeyi okuyalım. Remzi ve Fil Necati'nin evi dağıtmasına ve bütün gün video oyunu oynamalarını sinirlemişmiş. Peyami biraz unutkan, biraz da asabi evin yaşlı biriymiş. Asabi arkadaşlar çok sinirli demek. Biraz huysuz, böyle yaşlılar öyle oluyor ya. Kimi zaman Fil Necati'ye sinirlenirmiş. Torunlarını çok sever. Aklı gidiktir. Kimi zaman nerede nasıl davranacağını bilmez arkadaşlar. Uyuz Tanju. Uyuz Tanju sokakta yaşayan evsiz bir köpekmiş arkadaşlar. Eskiden beri pek çok işte çalışmıştır. Sinema oyuncusu, pilot, gezgin olmuş. Evsiz olduğu için malın kıymetini bilir. Gerçekten öyle. Ufacık bir domates için bile savaş çıkarabilir.
Ve dur Mirket.
O Mirket değil Asya.
Akbaba Cemşit. Akbaba Kürşat'ın oğludur kendisi.
Dur. Dur.
Heh.
Dur. Arkadaşlar bu arada e, Tanju çok gofreti seviyor.
Evet, onu unutmayalım.
Bir tane bile gofreti dayanamıyor.
Orada yazmıyor.
Çok gofret istiyor.
Tamam, Akbaba Cemşit'i okuyorduk. Sınıfın en yaramazıdır. Her türlü pis şakayı ve haytalığı o yapar. Haytalık yaramazlık demek arkadaşlar. Adeta babasının küçük bir kopyasıymış. Kürşat gerçekten küçük bir kopyalı bir adam. Şaka yaptım. Öyle değil aslında arkadaşlar. Kötü biri ya.
Cemşit.
Goril Vedat. Goril Ercan'ın oğlu ve Akbaba Cemşit'in kankasıdır. Aynı babası gibi biraz saf, biraz iyi niyetlidir. Ancak Cemşit ile takıldığı için kötü gibi gözükmek zorundadır. Mirket mi? Hayır değil. Nerede, nerede, nerede? Heh. Caner. Sınıfın en sessiz, sakin öğrencisidir. Genelde şakalara maruz kalan şanssız bir çocuktur. En büyük hayali süper güçlere sahip olup tüm dünyayı ele geçirmektir. Aa, Mirket buradaymış. Arkadaşlar bu da son, sonra kapatıyoruz. Tam bir çılgın bilim adamıdır. Laboratuvarda yaptığı tehlikeli deneyler ile mahallenin hayatını tehlikeye sokar. Günde bir kere paralel evrenlerine gidip dünya dışı varlıklarla başını belaya sokar. Atom parçalayacağım derken bütün sokağın altını üstüne getirir. Kendisiyle ilgili şüpheleri varsa en çok zeki gösteren gözlüğünü takar. Remzi ve arkadaşları laboratuvara gelmemesi için dua eder. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.